Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir duşta veya banyoda kullandığım birkaç üründen bahsedeceğim. Bunlar genelde çok sık kullandığım ürünler. Ee, bazen sadece tek kullanımlık ürünlerim de oluyor. Ee, ama bunlar genelde sık kullandığım ürünler. Evet, e, duştan sonra sürdüğüm bir krem, kremle başlamak istiyorum. Bunu e, denemek için BİM'den almıştım. Gerçekten çok beğendim. Daha önce de bunu okulda kullandığım oldu. O kadar güzel bir krem ki yani kokusu, nemlendirmesi, kalıcılığı gerçekten benim için çok güzel. Fazla kalıcılığı olmuyor ama yine de çok güzel bir krem. Rengi yeşile kaçan bir beyaz. Oy, çok güneş geliyor. Güneş diyorum, ışık. Dik durmaktan da bıktım. Ee, bunu üç buçuk, üç yirmi beş gibi bir fiyata aldım. Ee, her hafta yenisi geliyor. Hatta sütlüsü bile geliyor yani. <sighs> Evet, sonra bu e, bir önceki videomda hatırlayamadığım markasını Palmolive'in e, bu Long Shine shampoo, yani e, burada şey yazıyor. Şampuan yazıyor ama şampuan değil. Yani kesinlikle şampuan değil. Çok güzel köpürüyor. E, hele hele duş liflerinde çok güzel köpürüyor. Belim ağrıdı. Evet, e, bunu övmem gerekirse e, nemlendirmesi çok güzel, köpürmesi çok güzel. Ama bazı e, mesela ben bazen sıcak havluyla uyguluyorum e, bunu vücuduma. O zaman köpürmüyor. Yani havluda denemeyin. Islı, ılık havluda kesinlikle denemeyin. Hiç köpürmüyor. E, bunu set olarak almıştım. Fiyatını hatırlamıyorum. Evet, bir tane duş lifi. E, bunu gerçekten çok sevdim. Yani her duşta kullanıyorum. Gerçekten o kadar güzel ki, o kadar güzel yani size nasıl anlatsam. Uy, yumuşacık. Yani bu bunda çok güzel köpürüyor diyebilirim. Evet. Bunu da set olarak aldım. Birazdan fiyatını söylerim. Bunlar değil. Evet, bu Avon Advanced Techniques herhalde böyle okunuyor. Ee, bu Vitamin beş Complex shampoo, yani shampooing. Bu şampuanı rengini göstermem gerekirse en kötü bir rengi var. Ee, bal rengi ama balın yani çok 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 açığı. Yani şunun gibi bir şey.
Luxuries böyle bir şey anlasam. Prime Oils diyor, yani yağlı. Ben gerçekten bunu çok beğendim. Bu kullandığım üçüncü şişesi olması gerekiyor. Çünkü bundan, yani buna kokusuna alıştım. Her şeyine alıştım. Bunun e, duş jeli de vardı ama nerede onu bilmiyorum. Ama kendisi çok hoş, çok güzel, yani almaya devam ederim diye düşündüğüm bir ürün. Evet, e, bu alışveriş, yeni alışveriş videomda gösterdiğim Sandy'nin Dream Dream isimli setinin body lotion'ı, yani vücut losyonu. Bu gerçekten katı bir kıvam var. Yani böyle biraz daha kremsi, böyle akışkan olabilirdi. Ama ben yine de çok beğendim. <sighs> Çok yoruldum. Bunu da set olarak aldım. Bir sonraki ürünümde bunun da fiyatını söyleyeceğim. Evet, bu da yine Sandy'nin Dream isimli setinin shower jeli, yani e, duş jeli. Bunun gerçekten kokusu harika diyebilirim. Gerçekten bunu çok sevdim ama bunun büyük boyu yoktu. Sanırım yine buna devam edeceğim. Hangisi deseniz ben yine bunu seçerim. Yani çünkü bunu daha yeni denedim. Bilmiyorum bunu. Yani bunun kapağı kapatması zor. Açması bir ayrı dert. Ee, bu üçlü set, e, bir duş lifi, bir de makyaj çantası, yani bunun içinde olan bir makyaj çantası sadece dokuz doksan beşti. Ben bunu BİM'den almıştım. Alışveriş videomu izlemediyseniz izleyin. Ee, bir dakika. Evet, e, benim duşta genelde kullandığım ürünler bu kadardı. Ee, eğer sizin de kullandığınız ürünler varsa bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bana duşta kullanmak için önerdiğiniz ürünler olursa yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.